Günaydın arkadaşlar. Atatürk'ün manevi kızı Ülkü Adatepe'nin bir dönem Tekirdağ'da yaşadığını biliyor muydunuz? <laughs> Ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim ve gelip sizlerle paylaşmak istedim. Burası arkadaşlar Atatürk'ün manevi kızı Ülkü Adatepe'nin Tekirdağ'da kalmış olduğu yazlık ev. Biliyorsunuz Ülkü Hanım 5 yaşına kadar Atatürk'ün yanında kalmış. Yurt gezilerinde ona eşlik etmiş. Ülkü Hanım ikinci evliliğini Yahudi bir iş adamı olan Yeşua Bensusen'le yapmış. Kendisi Tekirdağ, kendisi ve ailesi Tekirdağ'da yağ ticareti yapan önemli Musevi ailelerdenmiş. Tabii Atatürk'ün kızının bir Yahudi ile evlenmesi çok tepki çekmiş. Kendileri çok baskı görmüş ve mümkün olduğu kadar kamuoyundan uzak tutulmaya çalışılmışlar. Ve aslında bir bakıma da bundan dolayı İstanbul'un ve Ankara'nın politik karmaşasından kaçıp kendilerine bir sığınak olarak bu evi almışlar ve burada yerleşmişler. Sık sık kaçıp burada aşklarını gözden uzak şekilde yaşamaya çalışıyorlarmış. Ama bir süre sonra bu baskılara dayanamamışlar. Her ne kadar fedakarlıklar yapmış olurlarsa olsunlar, mesela Yeşua Bey ismini Yaşar olarak değiştirmiş. Ama bir süre sonra baskılara dayanamamışlar ve boşanmışlar. Daha sonra Ülkü Hanım Öke Adatepe isminde başka bir iş adamıyla evlenmiş ve soyadını da ondan almış. Ev oldukça harap bir vaziyette arkadaşlar. Keşke iyi bir düzenleme yapılarak bir anı evi olarak ziyarete açılsa. Buradan yetkililere sesleniyorum.